Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount and Blade Bannerlord <clears throat> affedersiniz. Mount and Blade Bannerlord'da Sasal'ın yüz on ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son evet dört yüz elli beş kişi bana bize doğru geliyor. Kaleyi geri almak istiyorlar. O aşikar. Şöyle şuraya doğru çekilelim. Ee, şurada bekleyelim. Toplanalım. Dalacağım şimdi ben oraya. Bu arada bir yere saldırıyorlar. İki yere saldırıyorlar. Bir şey diyeceğim. Ben seni çağırmadım mı? Çağırmamışım. Dur bakayım. Yeterli adamı yokmuş çünkü. Allah senin elini versin değil mi? O ne lan? Herkes çıkar peşinde. Aradaki fark öyle çok büyük değil. Sayı farkı. Saldır. Bakalım ne olacak. Dur bir dakika. Köprünün dibinde girdik savaşa değil mi? Köprü nerede? Köprüden eser yok. Aynen köprü yok. Tüh, keşke köprü olsaydı. Ben çok güzel bitirdim burada işi. Siz kimsiniz? Aryon. Aryon kim lan? Nasıl birisiniz? Piyadeler, süvariler. Şöyle geçin o zaman. Muhtemelen atlısınızdır. Şimdi bakalım. Ben galiba grafik ayarlarını yapmayı unutmuşum. Boşver. Nereye kadar geri çekebiliyorum ordumu? Buralara. Çok güzel. Okçular şöyle dursun. Tam olarak şurada dursun. Karşıdan saldırı yemezler böylece. Evet, çok güzel. Şuradan şuraya. Ve bu tarafa bakın. Tamam mı? Atlı okçular böyle gelsin. Süvariler böyle gelsin. Şöyle bakın. Dur, ona en son ayarlarız. Piyadeler burada dursun. Şöyle dursun. Şimdi tüm birlikler bu yöne baksın. Hazırız. Ve ayarlar. Performans çok yüksek. Ee, bilmem. Şöyle yap. Şunu da bine al. Başka yok. Tamam.
Hadi bakalım. Atlı okçuları da tepeye koymuşum ekstradan.
So move!
Hayır, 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 hayır. F bir, F altı. Olduğunuz yerde kalın.
Hold your ground!
Ee, dört.
Troops!
Siz şöyle gelin.
Forward!
Oy, az kaldı. Yanlışlıkla yer değiştiriyorduk bunlara.
Infantry! Troops!
Siz burada duracaksınız.
Forward! Move!
İki tane atlı okçu varmış. Ben süvarilerimi şöyle ormanın içine doğru göndereyim.
Cavalry!
Niye lan?
Move!
Tamam. otuz beş tane süvari var orada. Benim otuz üç tane ciridim var. Hmm. Yetmez. Yetmez. Boş ver. Şu iki atlı okçudan kurtulacağım öncelikle. Biraz balta savuralım ya. Beyefendi atlı okçu olarak geçirmişsiniz kendinizi ama e, hanımefendi. on yedi az önce otuz beş süvari var diyordunuz. on yedi atlı okçu nereden çıktı? Neyse. Tüh. Dur bakayım, Lord gördüm. Şşt, gel la. Gel gel. Şşt, sana diyorum sana. Alo. Düşmedi. Uuu, acıdı acıdı. Gidiyorum ben. Boşalt. Nereye gitti o? Gel lan. Şu okçuları biraz darlayalım.
Ciridi daha da geliştirelim de şu kalkanları delip geçme özelliğini alacağım. Ya üstünüze bodoslama dalıyorum. Mızrak tutsanız kesin gebereceğim. Neyse tutmuyorsunuz. Ata yazık oldu. Atlı okçu olarak gösterdikleri adamları hafif süvariler. Süvari olarak gösterdikleri de ağır süvari. Ama bunlarla olmuyor. Ben gideyim piyadeleri, e, yaya birimleri cirit atacağım. Atlılar gelmiyor değil mi? Burada okçular da yok. Ben sizi böyle biraz biraz U. Boşa atmasaydım keşke ya. Cirit falan atlıyor. Dur bakayım. Topla, topla. Al bakayım. Sıkı attım, çok kötü. Tamam. Bu kadar niye dağınık duruyorsunuz ya? Vuramıyorum. Amaç da bu zaten de. Neyse boşver. Ah, yetti. Dur bakayım. Şunu ver. Şunu ver. Şunu ver. İki tane daha. Al bakayım. Bunu da sen al. Sen sen. Iskaladım. Kaç oldu ciridim? Ee, iki yüz yirmi yedi. iki puan atmış. Çok az. Neyse. Şu ikisinde. Vay, aldıklarım hep benimkiler şeklinde görünüyor. Çok güzel. Bana ya yok lazım. Şu okçulardan birkaçını indirelim. Diyeceğim de bu kadar okçunun içinden almak pek kolay olmayacak. Neyse ben gidiyorum. Güle güle. Dur bakayım. Ee, hah, burada. Öldüğünde ne silah vardı diyeceğim. Hiç silahın kalmamış. Boş ver o zaman. Ve bunların hareket edeceği yok.
Cavalry! Move!
Aa, baltayı atmayacaktık. Adam apıç arasından geçti ha. İnanılmaz.
Soldiers! Forward! Infantry! Move! Cavalry! Kill them all! Whoa!
Geçmiyor. Tüh. Peki. Birkaç tane de bana bırakın la. Galiba hiç kalmadı bana.
So follow me! Move! Stand your ground! Horsemen, after me!
Süvarilere ben takip edin diyeceğim, atlı okçulara ben takip edin dedim ya la.
Troops! Forward!
Şşt, bu tarafa dön, bu tarafa.
Cavalry attack! Troops! Forward! Move! Infantry!
Siz yerinizde kalın şimdilik.
Soldier! Cavalry! Fall back! Yeah! Horsemen! Soldiers! Fall back! Riders! After me!
Ne? İşe bak be. O kadar savaştım. En sonunda düşürdüler beni. elli beş kişi indirmişim. Ve bunların birkaç tanesi lord. Ne güzel. Tepeye konuşlanmaları hiç iyi olmadı ama herhalde hallederiz ya. Hızlanın. on tanesi firar etti. Bakalım bakalım. Kimleri yakalayabildik. Hepsini serbest bırakıyorum. Hadi gidin. Hadi git git git. Hadi sen de. Tak. E, almayacağım ya. En yüksek seviye kim var? Hadi güle güle inersin. Şuradan şöylece üst seviyeleri atlatalım. Bana katılmak isteyenler biraz daha beklesinler. Ee, erzakları ver sadece. Hmm. Nerede daha az malzeme var? Burada mı? Burada gibi. İnşallah.
Vay arkadaş ya. Heh. O yirmi dokuzluyu yere bırak. Tamam. Hatta evet tamam. Evet. Puan almışım. Neye versem? Çift elliye. Bincilik artık gitmiyor. Dayanıklılığa puan vermem lazım onun için de. Kontrole vereceğim. Hmm, cazibe. Bak cazibe de gelişmiyormuş. Hmm. Cazibe mi versem, çift elliye mi versem? Çift elliye veriyorum yani. Tamam. Evet. Ve bize daha üç kişi gelmedi bak. Gelecek onlar. Ne kadar zamanda geliyorsunuz? on saate geliyormuş bu. altı dört saate geliyor. Seredon üç saate geliyor. Yursuz Sueran'a sekiz saate geliyor. Şunları o süre zarfında biraz kovalayalım.
If you please.
Yanlış yaptım. Şöyle yapacaktım. Hadi. Sen de gel.
Lan Serena. Neden? <laughs> Of of, kaydet. Yahu neden kızım, neden? Ben siz toplanın hep kişi dalalım diye bekliyorum. Senin yaptığına bak. Öf.
Everyone! Sergeants in charge! Yeah!
Bu savaşın sorumluluğunu almıyorum lan. Serena her şey sende. Sende. Ben hem güzel bir yere çekilsinler, kaçsınlar. Çekilmiyorlardı çünkü. yüz yirmi bir okçu mu? O ne lan öyle? Ya bir şey diyeceğim, bu hile sayılır ama ya. Kaçacak yerin dibinde yanlışlıkla bir mızrağa doğru direkt koşmasam çok güzel olur da. Ha, geberdik sayılır. Tamam, ben şimdilik geri çekiliyorum. Aman be. Ne güzel okluyor, ciritliyordum milleti. Yine iki puan. Hadi hızlanın.
Altı seviye atlamış vay canına. Hadi bakayım hepsini yakalayın. Kaçan olmasın. Tüh. Üç kaçtı. Obron kim? Yapacak bir şey yok. Savaş meydanında ölmüş. Ee, hadi git. Hadi sen de git. Hadi sen de git Mattis. Öldük yahu. Yahu. Şuna bak, yüz seksen, yüz doksan dört kişi kaldık. Hepsini alıyorum, ne yapayım? iki yüz üç kişiye çıkıyoruz. İyi. Şimdi buradan ee, erzak olanları ver sadece. Gerisi kalsın. O kim ki? Bin kişi savun. O ne lan öyle? Kanti kuşat. Evet. Ee, yirmi sekizinci dakikalardayız yaklaşık olarak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyin. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde tam olarak buradan kuşatmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.